Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah tek sıralı rengarenk tahta boncuklu güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimi hazırlamıştım hanımlar. Biraz rahatsızım, bir türlü çekmek nasip olmadım. Bugün yine hala boğazlarım iyi değil ama modeli sizlere inşallah çekmeye çalışacağım. Çünkü modeli bekleyen arkadaşımız var. Umarım faydalı bir video olur hanımlar. Yazmam en çok kullanmış olduğum renklerden bir tanesi olan koyu yeşil hanımlar. Kod numarasını da sizlere vermek istiyorum inşallah. Reyyan markanın koyu yeşil diye geçtiği rengi şöyle göstereyim. 73 kod numarası var hanımlar. Reyyan markadır. İnanın çok güzel bir renk tonu vardır. Kesinlikle hiç denemediyseniz bu renk tonunu almalısınız diye söylüyorum. İpe de gelecek olursam birebir şahane bir uyumu var hanımlar. İçinden ip çekercesine çok güzel bir uyum sağlıyor. Kod numarası yok. Koyu yeşil diye almanız gerekiyor. Şöyle ekran resmi alacak olursanız sizlere alırken daha kolaylık ve yardımcı olmuş olur inşallah. 73 yazmamızın kod numarası. İpimiz de koyu yeşil leylak marka hanımlar. Ben bunun haricinde bu koyu yeşili hiçbir markada ip kullanmadım. Hep kullanmış olduğum renk leylak markanın koyu yeşil rengidir bu yazma için. Çünkü bu yazmadan ben çok fazla yaptım. Ben rengarenk tahta boncuk kullandım modelimde ama sizin elinizde hangi boncuk varsa ondan kullanabilirsiniz. 3 milimlik inci biraz küçük düşebilir. 4 milimlik inci kullanabilirsiniz. Böyle daha farklı şeffaf boncuklar var. Yine biraz milim büyük olanlardan. Onlardan kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz o şekilde bu model için elinizdeki hangi boncuk varsa değerlendirebilirsiniz hanımlar. Ben bu şekilde rengarenk tahta boncuklar kullandım. Bu boncukları çok önceden almıştım. Hatta burada komşuma yaptım hanımlar. Komşum der hep hiç renkleri solmadı. İnsanlar renkleri soluyor derdi. Ben yazmayı makineye bile attım. Hiç rengi solmadı der. Ama bazen rengi soluyormuş. Ben hiç yaşamadım açıkçası, bilmiyorum. Renk atmadı yani. Şimdi hemen modelimin tığlamasını nasıl hazırlamışım buna da bakalım. Modelimizin tığlamasını hanımlar 3 zincirle şöyle modelimin tığlamasını hazırlamışım. 3 zincir çekmişim. Siz 2 zincir çekiyorsanız biraz daha sık düşer. Onu kendi elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde ayarladım ve sıklığını da seyrekliğinin de ideal olduğunu düşünüyorum. Çok sık yaparsanız da çok birbirine girer diye düşünüyorum. Çünkü boncuklar biraz daha iri tuttuğunuzda şey olur. Şöyle bakın hanımlar. Çok güzel, hoş duran bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Boncuklar dizili satılmıyor bunlar. Paket halinde satılıyor. Kendiniz dizmeniz gerekiyor. Ben hani şu renge şu renk gelsin diye sıralama yaparak dizmedim.
Bir tabağa boncuklarımı koyup iğneyi bu şekilde daldırıyorum. Hangisi denk gelirse o şekilde diziyorum. Ve bu şekilde denk gelmiş. Ben de bu şekilde ördüm hanımlar. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok mutlu olurum. Ütüsü de hanımlar şuradaki bakın iki tane hemen ütülemedim. Biraz böyle dönüyor. Şöyle dönüyor ütüsünü yaparken. Hani hemen basit bir şekilde sürdüm. Ütüsünü yaparken kesinlikle arkadaşlar şöyle biraz düzenleyelim. Hem ön yüzünden hem arka yüzünden yapalım ve ütüsünü birazcık da elimizle düzenleyelim ki şöyle kalıp gibi bir oya ortaya çıksın. Oyanızın bu şekilde durması kesinlikle ütüden kaynaklı. Ütüsünü çok düzgün yapmanız gerekiyor. Şimdi ben modelimi baştan anlatarak başlayarak sizlere anlatacağım. İnşallah faydalı bir video olur hanımlar. İpimi bu şekilde tığıma sabitliyorum. Bir tane de zincir çektim. Bu şekilde ipimi tığıma sabitledim. Başlayacak olduğum yazmamı şöyle önüme aldım. Bir iki tane milüstü aldım. Başlayacak olduğum yerden bu şekilde giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. Buradaki ilmeklerimi bu şekilde tamamladım. 2 milüstü alıyorum. Yine aynı yerden giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2. Bu ilmeğimi şimdi tığımda bırakıyorum arkadaşlar. Hepsini komple çekmedim. Bu boncukların ebatı da zannedersem 3'ten fazla hanımlar, 4 milim falan vardır. 4 milimlik tahta boncuk diye alabilirsiniz. 2 milüstü aldım. Aynı yerden giriş yapıyorum. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2. Yine ilmeğimi hepsini çekmedim. Son ilmeği tığımda bıraktım. 2 milüstü aldım. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2. Şimdi bütün ilmeklerimi bir çekişte bu şekilde çektim. Bu şekilde bir çekişte çektikten sonra hanımlar şöyle gösterelim. Buradan şöyle bir ipimi şuraya bir sabitliyorum. En baştaki ilmekten giriş yaptım. Bunu buradan bir ilmekle şöyle tepesinin sivri olmasını, yani bu toplu bir şekilde tepesinin durmasını sağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ben burada 15 tane zincir çektim. Sizin eliniz çok sıkı ise buradaki zincir sayısını çoğaltabilirsiniz. İpimi tığımdan bıraktım. Şöyle geldim hanımlar. Boncuğun arka tarafından bakın şöyle tığımla giriş yaptım. Buradaki ilmeği de aldım. Şimdi boncuğumu şeyin içine geçirdim. Zincirin içine boncuğumu kaydırdım. Bu şekilde bakın.
Boncuğumun için, zincirimin içinde boncuk bu şekilde duruyor hanımlar. Pardon, döndüm. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra yine şuradaki dibinden bakın hemen ilk ilmeği yapmış olduğum tepeden giriş yaptım. Bunu buraya sabitledim. Bu şekilde hanımlar, ilk aşama bu şekilde başladık. Burada bir zincir çektim. Dibi sıkı olsun istiyorum ve sonra arada örümcek yapıyorum. Örümceğinizin ebatı da hanımlar iki tane tığ battı atlıyorum gerdirmeyecek şekilde. Bunu biraz daha sık isterseniz sıklaştırabilirsiniz. Ama çok sıka gerek olmadığını düşünüyorum. İki tane mil üstü aldım. Bir iki tığlama atladım. Üçüncü tığlamadan giriş yaptım. Önce bir kapattım. Sonra iki, sonra iki, sonra iki. Buradaki ilmeklerin hepsini tamamlamış oldum bu şekilde. 2 mil üstü aldım. Yine buradan aynı yerden giriş yaptım. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2. Şimdi bu ilmeğimi tığımda tuttum. 2 mil üstü aldım. Aynı yerden giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2. Bu ilmeğimi de tığımda bırakıyorum. Hepsini tamamen çekmiyorum. 2 mil üstü aldım. Yine aynı yerden giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2. İlmeklerimi bu şekilde bakın biriktirmiştim. Şimdi hepsini bir çekişte çektim bu şekilde. Hepsini bir çekişte çektikten sonra şöyle geldim hanımlar. Şimdi buradaki örümceğin bakın örümceğin ara katından biri bu şekilde aldım. Bakın örümceğin tepesinin yani şuradaki örümcek şeyinden aldım ilmeğimi kapattım. Buranın bu şekilde toplu durmasını sağladım. Şöyle. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 tane zincir çektim. Bakın 15 tane zincirimi çektim. İlmeğimi buradan bırakıyorum. Boncuğun arka tarafından, umarım net, bazen netlemiyor mu sanki? Arka tarafından giriş yaptım. İlmeği de tığıma takıp bu şekilde çok kolay bir şekilde burası oluyor hanımlar. Boncuğumu zincirin içine bıraktım. Sonra ne yapıyoruz? Geldim burada, şurada yine aradan, şu aradan bunu buraya sabitliyorum. Bakın şöyle aradan bunu buraya sabitledim. Bir zincirde çektim. Şimdi örümceği yapıyorum tekrardan. Aradaki örümceği. 2 mil üstü aldım. 1 2 3. tığlamadan giriş yaptım. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. 2 mil üstü aldım. Buradaki ilmekten önce 1, sonra 2, sonra 2. Şimdi ilmeğimi burada biriktiriyoruz. Hepsini çekmiyoruz.
Önce bir, sonra iki, sonra iki. 2 ilmeği üstü alıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 4 tane ilmek olduktan sonra hepsini beraber çekiyorum. Bakın bu şekilde kapattım. Bir zincir çektikten sonra bakın şuradaki örümceğin arasından, örümceğin bakın başındaki aradan bir giriş yapıyorum. Komplesinin içinden bu şekilde burayı bu şekilde oluşturdum. Şimdi modelimiz bu şekilde anlaşılır olduğunu düşünüyorum hanımlar. Bakın ütüsüz hali böyle biraz dönük dönük olacaktır. Onu ütüde düzelteceğiz hanımlar kesinlikle. Örerken bu şekilde duruyor, hiç güzel durmuyor. Ben bu modeli yapmayayım diye kesinlikle düşünmeyin. Buna performansı verecek şekil ütüdür. Ütüyü yaparken de bu dönen ilmekleri hanımlar elimizle böyle bir taraftan şöyle düzeltip bir taraftan da alttan ütüyü vuracağız. Her iki taraftan da modeli çok güzel bir şekilde ütülediğinizde emin olun kalıp gibi bir model ortaya çıkıyor arkadaşlar. Kesinlikle denemelisiniz demiş olduğum bir model. Şu an mesela model buradan size seyrek gibi gözükebilir. Çünkü ben ekranı çok büyütüyorum hanımlar, net ve yakın çekim olsun diye. Böyle o yüzden sizlere model seyrek ve daha iri gözükebilir. Bu ekrana kamerayı çok yakınlaştırdığımdan kaynaklı. Ama bu şekilde üst zincirle çekip iki tane tığlama atlamak da ideal olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle bir tekrar daha ütülenmiş yerimize bakalım ve videomuzu sonlandıralım hanımlar. Ütülenmiş yerimiz de bu şekilde, burada böyle çok da zarif ve güzel bir model oldu. Buradaki ilmeklerin çok uzun düşmesini istiyorsanız buradaki zincir sayısını çoğaltabilirsiniz. Ben 15 tane çektim. Siz 20 tane çekebilirsiniz. Daha uzun istiyorsanız ki şayet. Benimki bu şekilde oldu hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Modelin yakın çekimini Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.